Jeolojik Etüt Komisyonu'nu e, gönderdiğimizde arkadaşlar evet bu durumu yerinde e, tespit ettiler. Geçen e, birkaç haftalık inceleme süreci döneminde e, bu heyelan aktivitesinin, yani heyelan ve ata, aşağı yatımlı çökmenin e, ilerlediğini bizler de e, gördük yerinde yapmış olduğumuz e, incelemede. Ortalama kırk dönümlük bir alanı kapsayacak bir e, yatay eksenli çökelti söz konusu. Yani toprak tamamen aşağı doğru gitmiş durumda değil. Aşağı yukarı elli santimlik bir oturma bölgede söz konusu. Bu da tabii ki bölgenin statik yapısını e, bozması e, nedeniyle e, var olan üst yapı unsurlarının tamamına ilişkin potansiyel bir riski barındırdığını e, jeoloji, e, Jeolojik Etüt Komisyonu'ndaki arkadaşlarımız bizlere ifade etti. Biz de şu anda üniversite hocalarımız da sismik etüt çalışması tamamlandığında bu oturmanın neden kaynaklandığını biz de tam olarak öğrenmiş olacağız. Bir taraftan da e, meydana gelen e, heyelan ve çökme olayı nedeniyle mağdur olan altı yapıda on hanede vatandaşlarımızın mağduriyetlerinin giderilmesi açısından e, bölgenin, yani Kersendüzü mahallemizin e, genel hayata etkili sayılması ve e, konutların nakli konusunda AFAD Başkanlığımıza gerekli e, teklifte bulunduk. E, hızlı bir şekilde bunu takip ederek sonuçlandırmayı ve vatandaşlarımız açısından riskli olan yapıların e, tamamen ortadan kaldırılarak daha güvenli bir alana vatandaşlarımızı iskan etme noktasında çalışmalarımız devam etmektedir. Üvezbeli köyümüzün ana yoluyla ilgili herhangi zaten bir sıkıntımız yok. Yani Dokuz Değirmenler Köyü üzerinden ulaştığımız tali yol, daha çok tarımsal fındık hasadı döneminde aktif olarak yoğun kullandığımız yolu üst kodlarından yola doğru bir tehdit var. Var olan yolda bir olumsuzluk yok ama çökmenin yaşandığı yer e, Allah korusun gelecek olursa yola doğru bir tehdit oluşturabilir. Ona dönük de gerekli önleyici tedbirlerimizi ve işaretlemelerimizi yaptık. Takibindeyiz.
Şu anda bir vatandaşlarımızdan geçici barınma talebi ileten zaten olmadı. Biz de her zamanki gibi e, vatandaşlarımızın can mal emniyetini önceleyecek bir e, tasarrufla e, riski kendilerine anlattık. Herhangi bir şekilde içine girilmemesi noktasında gerekli uyarıları yaptık. Vatandaşlarımız zaten bu konuda oldukça bilinçli. Kendileri de e, bu konuda gerekli duyarlılığı gösteriyor.